Mustafa abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, sana güzel çalışmalar diliyorum abi.
Teşekkür ederim.
Yine çok merak ettiğimiz, merak eden bir konuyu soracağım sana. Almanya'da kriz var mı?
Evet.
Orada bizim e, milyonlarca gurbetçimiz var. Cefakar, vefakar gurbetçilerimiz, gurbetçilerimiz. Biz onları çok seviyoruz. Onlar bu krizden etkileniyor mu? Onların bundan sonraki durumu ne olacak? Bize biraz anlatır mısın?
Evet. Almanya'da Almanya aslında baktığımız zaman dünyanın en büyük ağır sanayi hamlesini yapan ülkesidir yani. Ve iki bin e, pardon bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on yediye kadar gerçekten büyüme gerçekleştirmiştir. Ama iki bin on yediden sonra Alman ekonomisi küçülmeye başlamıştır. Bunda neyin payı var? Almanya ağır sanayi ve petrokimya yatırımları genellikle yaptıkları için bunlar daha çok Rus petrolüne falan ihtiyaç duyarlardı. Rus petrolü son zamanlarda Ukrayna, Ukrayna davalarında zaten o petrollerin de maliyeti artınca Almanya sanayisi gerçekten sıkıntıya girmeye başladı. Hatta iki bin otuz yılına kadar bayağı işten çıkarmalar yapılacaklarını o büyük fabrikalar söylemeye başladılar. İnşallah olmaz, inşallah kurtarırlar. Çünkü bizim dediğim gibi bizim işçilerimiz de var, çalışıyorlar orada. Almanya'nın treni kaçırmasının sıkıntılarından birisi bilişim. Bilişim sektörü de Almanya, hatta Amerika bile bilişim sektöründe çok, bilişim sektörü sanki oradaymış gibi gözüküyor ama bilişim sektöründe çok geri kaldılar. Daha doğrusu bu pastayı Uzak Doğu'da Çin, Kore, Japonya, ondan sonra Avrupa'da da tek bir tek Hollanda'da cazip şeyler var yani.
Almanya'yı Almanya yapan da bizim gurbetçilerimiz e, son altmış yetmiş senedir oradalar.
Tabii tabii. Tabii işte o ağır sanayinin altında onlar vardı.
İşte biz o bizim için onlar çok önemli. Yani onlar bu krizde ne durumdalar?
Mutlaka tabii Türkiye, Türkiye'de yatırım yapıyorlar. Türkiye'ye gelip paralarını Türkiye'ye aktarıyorlar. Aslında oradaki kaynakları daha da biz alabilsek veya gerçekten yatırıma yöneltebilsek Türkiye için de çok çok daha iyi olacak yani.
Yani
Almanya yani bu bilişim, Almanya'nın krizinin temelinde bilişim sektörüne ayak uydurmak var. Yani bak dikkat et, büyük firmalar, Almanya'nın büyük firmaları hep şey değiştirmedi, yön değiştirmedi, bilişime de geçmediler yani. Şöyle söyleyeyim, otomobil firmaları, petrokimya firmaları hep dikkat ederse ağır sanayi ve bunlar bilişime çok yakın firmalar değiller yani.
teşekkür ederiz Mustafa abi.
Sağ ol, sağ ol.